Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Usta. Yeni bir video ile daha tekrar karşınızdayım. Kıymetli arkadaşlarım, bugün videomuzda parça boya nasıl yapılır bunu işleyeceğiz. Birkaç tüyo vereceğim size kıymetli arkadaşlarım. Parça boya lokal ya da komple ya da parça boyalarda en önemli unsur kıymetli arkadaşlarım zımparayı güzel yapmak. Bizim otomobil boyacılığındaki en önemli unsur zımparayı güzel yapmak arkadaşlar. Zımparayı güzel yaptığınız boyamada hiçbir şekilde korkmayın. O iş güzel olacaktır. Şimdi bazı ustalarımız düz ya da metalik boyalarda tozlama yapıyorlar. Bu tozlama yapılmasının sebebi kıymetli arkadaşlarım iyi zımpara yapılmamasıdır. Biz bu kaputa iyi bir zımpara yaptım ben. iki yüz yirmi ile sonlandırdım. Kuru iki yüz yirmi, dört yüz kırk sulu zımparaya tekabül eder arkadaşlar. Yani yüz numara kuru zımpara iki yüz numara sulu zımparaya tekabül ediyor. Ben bu motor kapağını iki yüz yirmi kuru zımparayla, yani siyah ya da lacivert derin bir renk olmuş olsa üstüne kuru dört yüz geçmek gerekiyor. Bunu mutlaka geçmek gerekiyor. Ancak beyaz yoğun bir boya olduğu için, yoğun bir renk olduğu için iki yüz yirmi geçtim. Ancak iki yüz yirmisini çok iyi geçtim. Bu yüzden tozlama metoduyla değil de ıslak metoduyla boyayacağım motor kapağını. Çünkü zımparasını çok iyi yaptım arkadaşlar. Bir de zım, boyada kıymetli arkadaşlarım, boyada dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi sıra vardır. Mesela boyuyorsunuz, sıra bitirdiğinizde şu hareketi, şu hareketi belki ilk etapta yapamayacaksınız. Mesela boyuyorsunuz, geldiniz kaputtan şuradan tak elinizi attırmanız gerekiyor. Bu bunun sebebi mesela burada bir e, parça olduğunu düşünün. Bunu boyayacak olduğumuzu düşünün. Buraya geldiğinizde buradan havaya sıçrattırıyorsunuz boyayı ki ya da tetiği düşürüyorsunuz ki yan parçaya orantısız bir boya gitmesin. Sadece kenarlarına gitsin. Ve düz çizgiler şeklinde boyamamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde. Yani çizgiyi kaçırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani düz çizgileri düz oluşturduğumuz bir boyada akıntı, dalgalanma olmayacaktır kıymetli arkadaşlarım. Bir de hava, yüksek basınçlı havayla yapılan boya her zaman kaliteli olur arkadaşlar. Düşük, düşük havayla yapılan boya her zaman portakallı olur. Daha kısa ömürlü olur, kullanışsız olur, görselde problemler oluşur. Her halükarda dezavantajlar oluşturur. Normalde profesyonel anlamda boya atacağınız hava otuz beş bar olması gerekiyor arkadaşlar.
otuz beş barda profesyonel bir şekilde boya atılabilir. Şimdi bir kat boyasını atayım. Siz de bakın. Burada şöyle el kaldırma hareketini bu parçada yapmasak da olur kıymetli arkadaşlar. Ben yine de yapacağım çünkü bunun yanında boyanacak bir parça olmadığı için o kaldırma hareketini, daldırma hareketini yapmasak da çok problem değil arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, şimdi bir de boya fırın kabininde yapılan boyanın avantajı nedir? Onu da söyleyeyim. Bu şekilde garaj tarzı yerlerde boyanmanın avantajı ya da dezavantajı nedir? Kısaca onlardan da bahsedeyim kıymetli arkadaşlarım. Otomobil boya fırınlarında metrekarede dört tane toz düşme ihtimali vardır kıymetli arkadaşlar. Bu ihtimal gerçi dördün üstüne çıkar. Dışarıda garajlarda boyanan boyalarda ise metrekareye sekiz tane toz düşme şansı vardır. Bu ekseri yukarıda çıkabilir, aşağıda inebilir. Ortalaması garajlarda sekizdir. Boya kabinlerinde dörttür kıymetli arkadaşlar. Boya kabininin sağlık açısından çok faydalıdır. Yukarıdan basınç, aşağıdan emiş sistemiyle atılan boya direkt alt, alt taraftan kanal vasıtasıyla kabinden dışarı çıkar. Boya hiçbir şekilde kabinde çok fazla kalmaz. Dolayısıyla sağlık açısından çok faydalıdır ve tozlanma açısından, görsellik açısından, uzun ömürlük açısından da biraz daha faydalıdır. Ancak garajda yirmi derecenin üstünde boyanan boyalar da kaliteli olabiliyor. Bununla alakalı çok fazla bir sıkıntı yok kıymetli arkadaşlar. Şimdi boyuyoruz. Bakalım boya nasıl yapılıyor. Arkadaşlar birinci katı attık. İkinci katı kamera arkasında atacağım. Genel olarak anlatmak istediğimi umarım anlamışsınızdır kıymetli arkadaşlarım. Yeni bir başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esen kalın. O da neydi ama.